Evet sevgili gençler, merhaba. Şimdi yazım kurallarında sizlerle birlikteyiz. Hadi gelin konuya geçelim. Yazım kurallarında arkadaşlar büyük harflerin kullanımı, sayıların yazımı, K'nin yazımı, D'nin yazımı, M'nin yazımı, yer yön adlarının yazımı, kısaltmalarının yazımı ve ikilemelerin yazımını göreceğiz. İlk maddemiz büyük harflerin kullanımı. Evet, şöyle yapalım. Tamam. Cümlelerin ve dizelerin ilk harfi büyük başlar. Arkadaşlar bu birinci sınıftan beri öğretmenimizin bize sürekli söylediği bir cümle. Büyük harfle yaz, büyük harfle yaz, cümlenin sonuna nokta koy. Bunu sakın unutma. İşte bu da bizim ilk maddemiz. Bu sabah çok erken uyandım. Gördüğünüz gibi bu sabah büyük harfle başladı. Başkalarından aktarılan cümleler tırnak içindeyse büyük harfle başlar. Babam hep ak akçe kara gün içindir der. Şimdi altını çizdiğim yer kimin sözü? Babamın. Ve tırnak içinde mi? Evet. O zaman hem büyük harfle başlayacağım hem de sonuna nokta koyacağım. Üçüncü maddemiz iki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. İki noktadan sonra gelecek ama cümle. Peki iki noktadan sonra örnekler geliyorsa nasıl olacak? Küçük harfle. Hayattan aldığım bir ders var diyor. İki noktayı koyuyor. En küçük şeyden bile mutlu olmalı insan ve burada büyük harfle başlıyor. Şurayı şöyle göstereyim. İnsan hep üç şeyi önemser diyor ve başlıyor sağlık, mutluluk ve para diyerek örnek vermeye. O zaman burası örnek veriyor ve küçük harfle, yukarıda cümleyi veriyor, büyük harfle başlıyor. Özel adlar, hayvan adları, şehir, köy ve kasaba adları büyük harfle başlar arkadaşlar. Emine, Karabaş, İstanbul. Takma adlar büyük harfle başlar. Takma adlar yani lakaplar. Deli Dumrul. Dumrul demek ki gerçekten deliymiş ve ona deli lakabını vermişler. Artık deli ve Dumrul bir bütün olmuş. O yüzden büyük harfle başlar. Çolak Fevzi. Şimdi çolak kolunu kullanamayan, kolu olmayan, kolunda sıkıntısı olan anlamına geliyor. Demek ki Fevzi'nin koluyla alakalı bir sıkıntısı varmış. Ona herkes çolak demiş ve bir süre sonra çolaklıkla ve Fevzi bütünleşmiş, Çolak Fevzi olmuş. Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları büyük harfle başlar. Sayın Profesör Doktor Murat Çelik gibi.
Mehmet Efendi gibi. Akrabalık adı olup lakap ve unvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar. Akrabalık adı olacak ve bu ya lakap olacak ya unvan olacak. Ramiz Dayı. Ramiz Dayı arkadaşlar çok popüler bir dizinin karakteri. İzlemediğim halde Ramiz Dayı'nın adını duyuyorum ve Ramiz Dayı olarak biliyorum. Buradaki dayı lakap olmuş. O yüzden büyük harfle başlıyor. Nene Hatun. Nene Hatun arkadaşlar milli mücadele dönemindeki kadın kahramanlarımızdan, fedakar kahramanlarımızdan birisi ve Hatun'un H'si büyük harfle başladı. Telli Baba diyor. Telli Baba bir e, büyük zatın adı ve İstanbul'da bir türbe adı. Buradaki baba yine büyük harfle başladı. Öğretmenim benim dayım geldiğinde, amcam geldiğinde, halam geldiğinde ben de mi büyük harfle başlayacağım? Tabii ki hayır. Lakap mı onlar? Bakalım. Esra ablam gelmiş. Bak küçük harfle başladım. Neden? E çünkü burada bir lakap ya da unvan yok ki. Bu sabah dayım aradı. Dayım aradı da e benim dayım, benim dayım bir lakabı yok yani. O yüzden bunlar küçük. Bunun yazımına dikkat edelim sevgili gençler. Gelelim diğer maddelerimize. Mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitaplar büyük harfle başlar. Değerli dostum, kıymetli öğretmenim gibi. Millet boy adları büyük harfle başlar. Türk, Alman, İngiliz hepsi büyük harf. Dil ve lehçe adları da büyük harfle başlıyormuş. Türkçe, Almanca, Kırgızca, Osmanlıca gibi. Kurum ve kuruluş adları da yine büyük harfle başlayanlar arasında. Türk Dil Kurumu, Marmara Üniversitesi. Kendi kurumumuzu yazalım şuraya. Bilgehane. Yine Bilgehane'nin B'si büyük arkadaşlar. Resmi ve dini bayramlar nerede olursa olsun büyük harfle başlar. Cumhuriyet Bayramı, Ramazan Bayramı gibi. Şimdi burası yıldızlı bir yer arkadaşlar. Sınavda çıkma olasılığı olan ve karşımıza denemelerde sıkça gelebilecek bir madde aslında. Diyor ki yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz ve nehir, göl, dağ, boğaz bildiren isimler, ikinci isimler büyük harfle başlar. Ağrı Dağı, Asya yakası, Çanakkale Boğazı, Dicle Irmağı, Ege Denizi, Erciyes Dağı gibi gibi gibi.
Ve bir uyarım var. Diyor ki özel ada dahil olmayıp tamlama kuran özel ada dahil olmayacak ve tamlama kuracak. Şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük harfle başlayacak. Konya ili, Etimesgut ilçesi, Uzungöl beldesi, Taflan köyü gibi. Devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Bakalım hemen büyük harflerin kullanımına. Dün Galata Köprüsü'nün üstünden balık tuttuk. Galata Köprüsü var mı sıkıntı? Doğru. Dayımın getirdiği Bursa şeftalisi. Bakın arkadaşlar. Bursa şeftalisi, Antep fıstığı, bunlar küçük harfle yazılır. İkincisi, birincisi özel isim olduğu için büyük harfle başlamak zorunda. Van kedisi gibi. Babamla Fırat Nehri'nde kefal balığı tuttuk. E ben size şu köşede anlattığım maddede ne dedim? Nehir, göl isimleri büyük harfle başlıyor dedim. Ama burada küçük. Bu bir dursun. Karadeniz, Akdeniz'in kuzeyinde yer alır. Bu maddeyi de biraz sonra vereceğim. Bu da doğru arkadaşlar. Benim yanlış cevabım C şıkkı. Gelelim buraya. Gezegen ve yıldız adları arkadaşlar her zaman büyük harfle başlar. Venüs, Mars, Jüpiter, Halley. Ama şurada bir dikkat noktası var. Benim için dünya kadar değerlisin. Bilim adamları güneşteki patlamaların nedenini araştırıyor. Şimdi birisi küçük, birisi büyük. Neden böyle oldu? Yukarıda büyük harfle başlıyor demiştim. Arkadaşlar bakın. Aşağıdaki bilimsel anlamda kullanılmış, yani terim anlamıyla kullanılmış. Bilim adamları güneşteki patlamaların nedenini araştırıyor. Gayet terim anlamı, yani kendi anlamında güneş. Ama benim için dünya kadar değerlisinde bir mecaz anlam var. Eğer mecaz anlam varsa küçük harfle başlar. Sen benim güneşimsin derken güneşimin G'si yine küçük harf. Neden? Çünkü mecaz anlamda, kendi anlamında değil, terim anlamında da değil. Devam edelim sayıların yazımıyla. Arkadaşlar matematikte hep biz sayıları rakamla gördük ama sayılar Türkçe'de rakamla da kullanılabilir, harfle de gösterilebilir. Birinci maddemde de bunu söylüyorum zaten. Bin yıldan beri on dört gün gibi. Eğer sen sayıları harfle göstereceksen mutlaka ayrı belirtmek zorundasın. iki yüz elli, yüz altı, üç bin iki gibi. Eğer şöyle olursa ben on iki yaşındayım derse, abim yirmi bir yaşında derse, bakın doğru mu? Hayır. İkisi de bitişik yazılmış. Yanlış. on iki demem lazım. yirmi Bir demem lazım. Yani ayrı yazmam gerek. Eğer bitişik gelirse yazım kuralı hatası, bu yıldızlı bir madde. Peki arkadaşlar başka ne var? Saat, para tutarı, ölçü, istatistik verilere ilişkin sayılar mutlaka rakamla kullanılır demişiz. on altı otuzda, on ikide, bin beş yüz lira gibi gibi. Ama saatimi bazen metinlerde görüyorum ve diyorum ki orada yazıyla yani harfle belirtilmiş. Neden? Çünkü orada bir edebi metin vardır. Yani met-, edebi metin içerisinde harfle, normal cümlede rakam kullanabilirsin sevgili arkadaşım. Gelelim buraya. dört veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar, trilyon sözleri harfle yazılabilir. Neden? E çünkü kolaylık sağlayacağız sana. bir milyar üç yüz milyon kişi diyor. Sen buradaki milyara sıfır atsan okurken ya bu milyar mı milyon mu düşüneceksin. Sana kolaylık sağlıyor. Aynı şekilde milyonda da geçerli. üç bin iki yüz elli beş turist. Burada da bini rakamla göstermek yerine harfle gösterebilirsin. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir arkadaşlar. yedişer, onar gibi. Eğer karşına bu şekilde gelirse hayır, yazım hatası. Sıra sayıları ekle gösterildiğinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. Sıra sayılarını bir hatırlayalım. Incı, inci, uncu ve üncü. Evet arkadaşlar, bunlar benim sıra sayılarımı belirten eklerim. Aynı zamanda noktada benim için, çizemedim, noktada <laughs> benim için sıra sayısı belirtiyor. Şimdi on beş demiş, nokta koymuş. Nokta dediği zaman şuradakiler kapsıyor bunu. Yani on beş nokta değil, on beş inci demem gerekiyor. Sırasını belirtiyor. on beşinci sıradaymış. Bunu bu şekilde de gösterebilirsin ya da rakamı verip yanına inci getirebilirsin. Peki hem inci kullanıp hem de şu şekilde şuraya bir nokta koysan on beş inci inci olacak. O yüzden burada bir hata olacak. Bu yanlış. Peki şöyle olursa altı inci. Doğru mu? Altıncı, altı ıncı. Yanlış. Çünkü zaten altı diyorsun. Bak altı ı ile bitiyor. E burada da ı var. Gerek yok. Ne demen lazım biliyor musun? Altıncı. Bu kullanıma dikkat et. Yıldızlı bir madde bunlar.
Evet, bir soruyla sonlandıralım burayı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor arkadaşlar. Meydandaki ağaçtan sonra otuz beş adım attı. Direkt yanlış beni çekti. Ben size ne dedim? Eğer harfle gösterilecekse mutlaka ayrı yazılması gerekiyor dedim. otuz beş. O zaman cevabım A. Evet sevgili arkadaşlar, diğer kısmımızda görüşmek üzere.